Ve Doktor Altuğ Özaslan'la birlikte değerlendirmeyi yapalım. Öncelikli olarak bankacılık üzerindeki bu Z K adımları ne anlama geliyor? Yapılmak istenen nedir? Şöyle bir özetleyelim kendisiyle birlikte. Altuğ, hoş geldin.
Günaydın Pelin, iyi yayınlar.
Altuğ, şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan sadeleşme adımının geldiğini takip ettik. Burada e, özellikle yabancı para cinsinden olan varlıklara yönelik sadeleşme adımı. Sen nasıl okudun Merkez Bankası'nın bu adımını?
Merkez Bankası'nın adımının esasında piyasaya çok bir etkisi yok. Ne fiyatlama üzerinde ne de likidite üzerinde. Biliyorsun işte senenin başından itibaren büyüyen bir Y P kredi talebi ve Y P kredi stoğu vardı. Bu son dönemde yataya bağlı alınan kararlarla. Burada yeniden bir büyüme olmaması en önemli hikayelerden bir tanesi. İşte bankaların sendikasyon kredilerinde mümkün olduğunca iki yıl ve üzeri vadeye bankaları yönlendirmek. Çünkü bir yıl vadenin maliyeti biraz artıyor. Esas da böyle yağlı boya tabiriyle <laughs> Merkez Bankası mevcut setup'a lazur çekiyor diyebiliriz. Yani bunun dışında dediğim gibi piyasa etkisi olan, herhangi bir likidite fiyatlama etkisi olan bir durum değil.
Peki buradaki ana hikaye merkezin bundan sonraki atacağı adımlarda hep Z K üzerinden atmış olduğu adımları görüyoruz ama bu sadeleşme hikayesi bundan sonraki süreçte belki o risklerin daha az e, risk olarak görülmesi ya da bertaraf edilmesi olarak ya da makroekonomik dengenin bir miktar olsun dengeye oturması olarak okuyabilir miyiz bu taraftan? Yani e, bu uygulamalar niye gelmişti mesela? Bugün neden tekrar sadeleşme adımına giriliyor? Yani buradaki oynaklığın artık e, yavaş yavaş kaybolmaya başlamasından ötürü mü merkezin buradaki atmış olduğu adımları?
Yok, bu adımları bence sadeleşme olarak okumak çok doğru bir bakış açısı olmaz. Merkez Bankası esasında e, politika faizinin e, indirim sürecinde buradaki trend içerisinde bazı risklerin doğmasına proaktif bir şekilde önlem alıyor. Bu önlemleri de dönem içerisinde büyük ihtimal tabii kendi veri setinde gördüğü bazı nüanslar itibariyle de rötuşlama ihtiyacı duyuyor. Ben sadeleşme adımlarının gelmesi ya da bazı makro ihtiyati tedbirlerin yumuşaması için bugünü çok erken görüyorum. Gelecek senenin ilk altı ayını da bu arada erken görüyorum. Olacaksa ondan sonra olacaktır. Ama dediğim gibi bugünkü herhangi bir adım sadeleşmek adına değil, Merkez Bankası'nın piyasada oluşabilecek risklere dair e, proaktif adımlar olarak oluyor. Zaten e, yani bu Merkez Bankası yönetimi göreve geldiğinden beri de bu şekilde proaktif davrandı. Bugünden sonra da böyle davranacaktır. Bunlar çok doğru, rasyonel, makul adımlar bence. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde sadeleştirme değil bunlar.
Peki şimdi hemen düne dönmek isterim bir de. Dünkü tabloya bakacak olursak büyüme verisini karşıladık. Üçüncü çeyrek büyüme verisi. Merkezin atmış olduğu adımların çıktılarını gördük mü, yoksa orada Temmuz-Eylül aylarında e, beklentilerin üzerinde gelen enflasyonun aslında sebeplerini ve gerekçelerini daha net bir tablo olarak mı gördük? Nasıl okudun büyüme verisini dün?
Ya esasında iki yıldır konuştuğumuz her şeyin tekerrürü gibi, öyle söyleyeyim. Yani büyüme verisi, büyüme verisinin kırılımı Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaki beklentileri, çıktı açığı ya da sürekli ima edilen büyümenin dezenflasyonu süreci katkısıyla bence e, tezat veriler. Yani biz büyümenin kompozisyona baktığımızda Türkiye'de hala iç tüketim çok kuvvetli. Net ihracat katkısı zaten negatif. E, hani stok zaten çok değişken bir veri. Hata payı olarak kabul etmek gerekiyor zaten onu hani iktisadi literatür itibariyle de. Şimdi bu kadar büyük büyümenin olduğu bir yerde Merkez Bankası son enflasyon raporunda Haziran ayı itibariyle çıktı açığı e, seviyesine geldiğimizi öngörmüştü. E, dünkü veri bizim ikinci çeyrekte de üçüncü çeyrekte de çıktı açığında olmadığımızı gösteriyor. E şimdi bu çıktı açığı projeksiyonu sürekli revize oluyor. Geçen de söylemiştim yani on iki kere revize olmuş bir çıktı açığı var e, son on dört enflasyon raporunda. Yani bu bence kredibilite açısından ciddi sorgulanabilir bir şey. E, bunun olduğu bir yerde dezenflasyon patikası da tartışılır. Ben büyüme verisinin hiçbir şekilde dezenflasyon politikasına ya da buradaki patikaya pardon bir katkı sağladığını düşünmüyorum. Tam tersi bence e, veriler arasında bir uyumsuzluk olduğu, bunun sorgulanması gerektiğini gösteriyor. Bu sadece e, kayıp kaçak ekonominin e, faturalaşarak sisteme girmesinden falan kaynaklandığını ben düşünmüyorum. Bu kompozisyon, bizi buraya getiren kompozisyon, faiz seviyesi, maaş artışları vesaire bunları tenzih ettiğinde, kenara koyduğunda kompozisyon esasında devam ediyor. Burada çok değişen bir şey yok. Hatta işte Merkez Bankası çok piyasada fark edilmedi yanlış e, görmediysem ama Haziran ayının sonunda E V D S'de kredi kartı harcamalarını hem ana stok hem de kalemler itibariyle tek bir kalemde mesela yukarı revize etti. Bir açıklama da gelmedi. E şimdi bunların hepsi iç tüketimin hala kuvvetli olduğunu gösteriyor. Biz bu sene asgari ücret artışlarını yaparken beklenen enflasyona göre yaptık. Yıl sonunda büyük ihtimal gerçekleşecek enflasyona göre yedi yüz baz puan aşağıda kalmış bir artış var. Ama hala kuvvetli bir iç tüketim var. E gelecek seneye bakıyoruz. Gelecek senede büyük ihtimal beklenen enflasyona göre yapılacak. Belki birkaç puan üzerinde olabilir ama tabii burada da şöyle bir soru işareti olacak. Açlık sınırına yaklaşmak için yüzde otuz beş civarında bir artış yapılması gerekiyor. Eğer otuz beş yapılırsa iç tüketim ve etkisi ne olur? Yani dediğim gibi bu yüzden ha, aynı zamanda şu da mesela önemli bir şey. Tarım dışı büyüme e, son iki çeyrekte yüzde beşe yaklaşmış vaziyette. Bu da şöyle bir problem. E, tarım dışı, yani tarım zaten biliyorsun küçülüyor. Büyüme kompozisyonuna etkisi negatif. Bu esasında enflasyonist bir şey. E, arz yönlü bir şok ihtimalini her zaman arttıran bir durum oluşuyor. E, diğer taraftan tarım dışı büyümede bu kadar yüksek olması yani yine enflasyonun talep tarafının kuvvetli olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi mevcut patika görünüm ve manşet verilerle enflasyon üzerinden konuşuyorum. Büyüme verisinde bence ciddi anlamda sorgulanması gereken bir tutarsızlık var. Ben yeni ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası göreve geldiğinden beri hep aynı şeyi söylüyorum. Çıktı açığı tahmini e, ciddi sapmalar içeriyor, sürekli revize oluyor.
Ve bu veri itibariyle yine olacaktır. Her yıl sonunda büyük ihtimal ikinci ve üçüncü çeyrek büyüme verisine bir tık aşağı doğru bir revize gelecektir. Çünkü manşet veriyle mevsimsellikten arındırılmış veri arasında ufak bir tutarsızlık var. O yıl sonunda kapanacaktır. Ama dediğim gibi iki bin yirmi altı için bence yani çok, e, enflasyonda böyle hani risk varsa, risk fiyatlayacaksak o risk bence aşağıda yukarı yönlü ne yazık ki.
Peki Altuğ, şimdi e, burada önümüzdeki süreçte de enflasyon verisine odaklanan da bir Merkez Bankası var. Yani bugünkü öncelik e, fiyat istikrarı olduğu aşikar Türkiye ekonomisi açısından bugün baktığımız zaman. Şimdi e, yarın da enflasyon verisini karşılayacağız. Burada dezenflasyon sürecini destekleyecek olan verinin gelmesi beklentiler dahilinde bir yirmilik gibi bir veri bekleniyor. E, dün özellikle mesela bakıyoruz işte İTO enflasyonuna, orada da aslında görece düşük çıktığını, dezenflasyon sürecini destekleyen bir veri olduğunu görüyoruz. Bu verinin gelmesi dahilinde son çeyrekteki e, öncü göstergeleri de işin içine kattığımız zaman merkezin bundan sonraki patikasında iki bin yirmi altıyı nasıl belirleyeceği de önemli. Yarından beklentin nedir? Yarınki veri Aralık ayı faiz kararında bir alan açacak mıdır? yüz değil de yüz elli, yüz elli değil de iki yüz şeklinde.
Yani şöyle, yarından beklentisinin anketinize de ben bir virgül bir, e, kot etmiştim. Hala benim beklentim aynı. Daha aşağı olabilir ama daha yukarı olma ihtimali, en azından bir virgül üçün üzerinde olma ihtimali bence çok düşük ama hani bir virgül bir bana hala makul geliyor. Aşağıda gelebilir. Ya bu, e, Kasım verisi, Aralık verisi çok önemli değil. Ya piyasa çok fazla kısa vadedeki anlık verilere bakıyor. Biz esasında son yedi sekiz yıldır yaşadığımız hem içsel hem dışsal şoklar itibariyle yaşadığımız şok frekansının yüksek olması ve bunun yarattığı volatiliteyle kısa vadeli verilere çok odaklandık. Ee, sü-, ana resme, pencereye, trende bakmayı unuttuk ve bunun fiyatlama kabiliyetini de unuttuk. Bu yüzden esasında piyasanın veri yorumlamasını ve bakmasını ne yazık ki geçmişe göre ben çok, e, muteber bir seviyede görmüyorum. Şimdi biz tarihsel olarak yılın Kasım ve Aralık enflasyonu her zaman mevsimsel olarak düşük olduğu bir ülkeyiz. Şimdi Kasım ya da Aralık enflasyonu verisinin düşük gelmesi, e, çok da önemli bir şeydir ana trend içerisinde. Şunu unutmamak gerekiyor. iki bin yirmi dört yılında Cevdet Hoca ne demişti? Mevsimsellikten arındırılmış aylık enf-, üç aylık enflasyon ortalaması yüzde bir buçuğa gelmedikçe faiz indirim süreci başlamayacaktır. Biz buraya hiçbir zaman gelmedik. Büyük ihtimal gelecek senenin Mayıs'ına kadar da gelmiş olmayacağız. Ama faiz indirim süreci başladı.
Hı hı.
Ve bu söz unutturuldu esasında. Biz, e, bakış açılarımızla ve gelmek istediğimiz yerle geldiğimiz yer arasında bir tutarsızlık var. Şimdi yarın bir virgül bir gelir. Aralık ayı da sıfır nokta dokuz gelir, bir gelir. Yılı otuz iki buçuk tamamlarsın evet ama hani Ekim, Kasım, Aralık üç aylık ortalama Ocak, Şubat, Mart iki bin yirmi altı üç aylık ortalamadan çok daha düşük olacak. Şimdi Ocak, Şubat, Mart üç aylık ortalama yüksek geldiğinde piyasa nasıl bakacak? Yine manşete bakacak. Ama mevsimsellikten arındırılmış verilere baktığında esasında hala çok da kuvvetli bir dezenflasyonist süreç olmadığını görüyoruz. Piyasa bunu satın almak isterse satın alabilir. Çünkü dediğim gibi piyasanın esasında bakış açısı ve fiyatlama kabiliyeti bence erozyona uğradı. Geçmiş dönemdeki kadar rasyonel değil. Ama benim için hala enflasyon tarafında Merkez Bankası'nın çıktı açığı, büyüme projeksiyonlarını tutmaması, iç tüketimin çok kuvvetli olması, burada dezenflasyonist süreci olan işte katkı çok kuvvetli, e, cümlelerinin ben veriler itibariyle geçerliliğini görmem gibi sebepler benim için enflasyonda hala riskleri yukarı olduğunu gösteriyor. Bu yüzden evet, veri düşük gelebilir. Merkez Bankası'na alan açabilir. Zaten Merkez Bankası çok fazla sıkı kaldı. Yani enflasyon başka bir konu ama reel sektör ciddi anlamda yüksek nominal faiz ve reel faiz altında artık şey olmuş vaziyette, yani sıkışmış vaziyette, yorulmuş vaziyette. E, bunun da bir şekilde düzeltme de olması gerekiyor. Bu yüzden ben faiz indirimine karşı değilim. sıfır dokuz bir gibi bir veri gelirse yüz elli baz puan da indirim yapabilir. Ama dediğim gibi enflasyon bu nominal, bu yüksek reel faizler ve bu yüksek nominal reel faizler enflasyondaki köpüğü aldı. Enflasyonun temeline biz müdahale edecek kararları almadık. Bu yüzden de belli bir baza, belli bir tortuya doğru gelebiliriz. Ama ondan daha aşağı bir enflasyonu ben yani iki bin yirmi altı sonunda da yirmi yedide de beklemiyorum. Bunu da hep defaatle altını çiziyorum.
Peki e, Altuğ, o zaman iki bin yirmi altının teması fiyattan daha çok küresel piyasa açısından da bahsediyorum bu içeride de. Yani büyüme teması mı olacak iki bin yirmi altıda? Bugün bakıyorsun çünkü F O M C tartışmasının büyük bir ölçüde istihdam piyasasına odaklanacağı konuşuluyor. Ee, sen diyorsun ki içeride Pelin enflasyonda gelinen nokta belli ama reel sektör tarafındaki durum da belli. iki bin yirmi altının teması enflasyondan daha çok büyüme teması mı olacak?
Bugünkü yani ceteris paribus bugünkü şartlar altında küresel de bir enflasyon şoku olma ihtimali çok düşük görünüyor. Yani istihdam tarafı biraz daha ağır basıyor. Büyüme tarafı biraz daha ağır basıyor. Avrupa Birliği'ni biliyorsun zaten, yani orada büyüme ciddi anlamda sürekli yavaşlıyor. Hani Amerika yine görece kuvvetli. İç talep, tüketim, harcamalar vesaire kuvvetli. İstihdam tarafında ufak bozulma emareleri var. E onlara zaten Fed e, müdahale ediyor. Tabii oradaki ana belirleyici büyük ihtimal yeni Fed başkanı kim olacağı olacak. Eğer Kevin Hassett gibi birisi olursa büyük ihtimal kartlar yeniden dağıtılacak iki bin yirmi altı yılında. Bütün beklentiler, projeksiyonlar değişecektir. E, faiz indirimine karşı, yani örnek veriyorum dört faiz indirimi olur, işte yüz baz puan olur, yüz yirmi beş baz puan olur gibi beklentiler fiyatlanmaya başlayacaktır. Tabii o açıklanana kadar ki piyasa açıklandı, bunları çok önceden satın almaya başlayacaktır, fiyatlamaya başlayacaktır. O zamanki hikaye bambaşka bir şey ama dediğim gibi büyüme ve istihdamın önceliklendiği, enflasyonun biraz daha geride kaldığı, e, fiyatlama denklemi içerisinde betasının düşük olduğu bir iki bin yirmi altı yaşayacağız gibi görünüyor bugünden.
Peki, Altuğ çok teşekkür ediyorum. Aktardıkların için, detaylar için diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir gün, güzel bir hafta diliyoruz.